Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en etkili ve en kolay 5 çalım hareketini öğreneceğiz. Hemen videoya geçiyorum. Evet arkadaşlar, önce çalım atmak için birkaç şey bilmeniz gerekiyor. Birincisi, çalım atarken iyi bir şekilde topu sürmeniz gerekiyor. Yani top sürmenizin iyi olması gerekiyor. Durarken yapılan çalımlar da var ama futbol yani fiziğe dayalı bir oyun olduğu için, yani güce dayalı bir oyun olduğu için, yani koşarken yapılan çalımlar her zaman daha etkili oluyor ve rakibi daha kolay geçebiliyorsunuz. Çünkü durarken yaptığınız bir çalımla koşarken durarken birisini geçtiğiniz zaman rakibin size müdahale etmesi daha kolay. Çünkü daha yavaş oluyorsunuz ama koşarken rakip arkanızda kalıp gidip kalıyor. Şimdi topu iyi bir şekilde sürebilmeniz gerekiyor. Top sürmeyle başlayalım. Topu nasıl sürebiliriz iyi bir şekilde? Arkadaşlar, top sürerken ayağımızın dışını kullanacağız daima. Hangi ayağınızın, sağ veya sol ayağınızın dışını. Yani şu şekilde bir top sürüş yok. Topu sürerken ayağınızın dışıyla. Bakın şu şekilde. Ayağınızın dışıyla top sürerseniz sağa sola, ileri geri çok rahat bir şekilde dönebilirsiniz, hareket edebilirsiniz. Bakın sol ayağınızla da aynı şekilde. Çok rahat bir şekilde topu sürebilirsiniz ayağınızın dışıyla ve bu şekilde koşmanızı da yavaşlatmaz. Bu şekilde istediğiniz hızda koşabilirsiniz ayağınızın dışı ama içiyle sürdüğünüzü düşünün. Bakın bu şekilde hızlanamazsınız bile. Evet, bu birinci noktaydı arkadaşlar. İkincisi de çalım atarken çalım atmanın en püf noktası rakibi kandırmaktır. Yani beklenmedik bir anda, yani bir anda yapacağınız bir hareket rakibi şaşırtmalı yani. Mesela örneğin şu hareket. Böyle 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 yaptığınız hareketler. Bunu zaten yaparsanız ya karşınızdaki çok tecrübesiz biridir, futbolu bilmiyor, yani bu çalımı yiyen birisi, ya çok tecrübesizdir, futbolu bilmiyordu. Yani şu çalımı, yani çok sıradan bir çalım değil mi? Beklenmedik bir şey yapmanız lazım. Yani rakibiniz ne yapacağınızı anlamamalı. Veya onu kandır. Mesela öyle bir şey yapmalısınız ki rakip sizin diğer tarafa gideceğinizi sanmalı. Evet arkadaşlar, fazla iki püf noktamız buydu. Fazla uzatmadan şimdi hareketleri göstermeye başlayayım. Birinci hareketimiz gerçekten, bakın arkadaşlar, bu hareket gerçekten çok etkili ve yapması çok kolay. Hemen önce hareketi gösteriyorum arkadaşlar. Rakip karşınızda olduğunu düşünün. Koşmanız, ben şu an koşamıyorum burada ama bu hareket koşarken de çok rahat yapılabilir. Şimdi önce hemen hareketi göstereyim. Hareket bu arkadaşlar. Dışarıdan nasıl görünüyor bilmiyorum ama çok kolay bir hareket. Bir daha göstereyim hareketi.
Çok kolay. Şimdi hareketi yavaşça anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu hareketi yaparken top iki ayağınızın tam ortasında olmalı. Şu şekilde. Yani şöyle olursa biraz daha zorlanabilirsiniz. Tam böyle iki ayağınızın arasına alın topu. Tabii yavaş yavaş öğreniyorsanız. İki ayağınızın arasına alın. Önce rakibin dışına doğru çekin topu. Top bir gitsin, bakın yuvarlanıyor. Bakın çok kolay. Önce şunu bir yapın ya, şu. Şunu yaptıktan sonra top bir dursun, bekleyin, hiç acele etmeyin. Sonra buraya gelin, diğer tarafa itin topu. Sonra bunu zamanla hızlandıracaksınız. Biraz daha hızlı. Biraz daha. Bu şekilde bu şekilde hareket gittikçe oturmaya başlayacak zaten. Ama en başta hiçbir şey bilmiyorsanız topu atın. Buraya gelin, diğer tarafa. Çok basit. Hızlı yapınca da arkadaşlar zaten şu şekilde duracak. Bir de harekette şimdi şöyle bir şey de var. Top mesela ayağımdan hiç çıkmayacak mı diye bir şey. Mesela şu şekilde yapmanıza gerek yok. Bakın şu hareket top ayağıma hep yapışıyor ya. Bu şekilde hem hareket daha zor olur hem de yani görünüm açısından da çok bir şey değişmiyor. Bakın ben ayağımı çekerek yapıyorum. Şu şekilde de yapanlar var hareket. Bu şekilde çok bir farkı yok. Görünüş olarak da aynı duruyor neredeyse. Ama dediğim gibi önemli olan hareketin ne kadar etkili olduğu. Bu hareket çok etkili. Yani hemen hemen her rakibi şu basit çalımla geçebilirsiniz. Çünkü rakip şu hareketi yapıp bir anda bu tarafa çekince rakip sizi diğer tarafa gidecek sanıyor. Ki bunu herkes sanar. Evet arkadaşlar, birinci hareketimiz böyleydi. İkinci hareketimize geçiyorum. İkincisi de bu biraz daha zor gelebilir ama yine cidden bu da çok kolay ve çok etkili. Önce hareketi göstereyim arkadaşlar. Bakın top yine bu sefer top biraz sağ ayağınızın, iki ayağınızı omuz hizasını açtığınız zaman sağ ayağınızı, hangi ayağınızı kullanıyorsanız top o ayağınızın önünde olacak. Sonra topu çekiyorsunuz, bam. Bir daha göstereyim arkadaşlar hareketi. Bakın. Yine hizalandım. Çektim topu, bam. Evet, şimdi arkadaşlar bunu da yavaş yavaş anlatmaya başlayalım. Yine hiçbir şey bilmediğinizi varsayıyorum. Hiçbir fikriniz yok bu çalıma dair. Yine hizanızı aldınız. Top kullandığınız ayağınız önünde, sağ veya sol. Topu diğer ayağınıza doğru çekiyorsunuz. Gitti top oraya. Sonra sıçrayıp bam yapıyorsunuz. O bam yapmayı şimdi <laughs> göstereceğim size. Topu çektiniz ya. Şu şekilde havaya zıplıyorsunuz. Şu makas hareketi arkadaşlar. Ronaldo da yapar bunu. Ronaldo chops diye geçer. Şu şekilde zıplıyorsunuz. Bam. Şimdi bir daha o hareketi anlatma. Bu tam anlaşılmamış olabilir çünkü biraz kafa karıştırıcı. Yani şu hareket aslında arkadaşlar bakın. Şöyle şu ayağınızı öne atın. Şu. Şu hareket. Sadece şunu zıplayarak yapacaksınız. Diğer ayağımı da göstereyim. Şu hareket.
Bu hareketi bakın arkadaşlar. Bu hareketi biraz daha anlatayım. Şimdi bir adım ileri attınız. Top iki ayağınızın arasında arkada kalan ayağınızla yana doğru vuruyorsunuz. Şimdi bunu zıplayarak yapacaksınız. Yine aynı şekilde zıplıyorsunuz. Bir ayağınızı öne atıyorsunuz. Diğer ayağınızla vuruyorsunuz. Hareketi bir daha gösteriyorum şimdi. Bakın şöyle. Sonra ayağınızın dışıyla sürer gidersiniz yine. Rakip karşınızda olduğunu düşünün. Ona doğru geliyorsunuz. Çekiyorsunuz. Bam. Zaten rakip orada kalır artık. Rakip hiçbir şey yapamaz. Evet. İkinci çalımımız böyleydi arkadaşlar. Üçüncü çalımımıza geçelim şimdi. Üçüncü çalım da birinci çalımın tam tersi gibi. Ona benziyor. Ama bunu yapmak nedense insanlara biraz daha zor gelir. Ben de bu hareketi öğrenirken biraz zorlanmıştım diğerine göre. Önce hareketi göstereyim. Hareket bu arkadaşlar, bakın. Hareket bu. Bir daha göstereyim, üç kere göstereyim. Bu şekilde rakip karşınızda. Bu hareketi yaparken çok koşarken yapılabilecek bir hareket değil bu. Bu biraz da dururken veya yavaşken yapılabilecek bir hareket. Onu da belirteyim arkadaşlar. Şimdi hareketi yavaş yavaş anlatmaya yine başlıyorum. Yine hiçbir şey bilmediğinizi varsayıyorum. Hiçbir şey bilmiyorsunuz bu hareket hakkında. Topu yine sağ ayağınızın veya hangi ayağınızı kullanıyorsanız o ayağınızın önüne topu koyuyorsunuz. Daha sonra topu dışa doğru itiyorsunuz. Çok hızlı ittim. Çok yavaş. Ya çok şu şekilde itseniz, hatta şu sadece topa dokunsanız bile şu. Bu bile rakibin kafasını karıştırır en başta. Şunu yapıyorsunuz. Sonra diğer tarafa. Çok basit bir hareket aslında. Önce şu, sonra bu. Şu, şu. Daha sonra hızlandıracağınız zaman gittikçe biraz daha hızlı yapın. Şöyle. Sağ, sol. Yani hiç acele etmenize gerek yok. Çünkü hareketler gerçekten zamanla oturuyor. Yani siz tekrar ettikçe hareketler oturuyor ve çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde yapınca da böyle. Hatta bu hareketi pas olarak bile kullanabilirsiniz. Solda bir arkadaşınız olur. Onu atarsınız böyle. Bitti. Evet arkadaşlar. Üçüncü hareketimiz de böyleydi. Dördüncü hareketimize geçiyorum. Arkadaşlar bu hareket dışarıdan bakınca cidden çok zor görünüyor. Yani böyle ben bunu yapamam edemem çok zor gibi tepkiler vermeyin. Cidden zor görünüyor ama aslında çok basit bir hareket. Hemen önce hareketi gösteriyorum arkadaşlar. Hareket bu arkadaşlar. Biraz da alanım dar olduğu için çok hızlı gösteremiyorum ama hareket bu. Bir kere daha gösteriyorum. Bir dakika arkadaşlar, pardon. Halı kayıyor. Bir daha gösteriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu hareketi <laughs> ben de öğrenememişim. Arkadaşlar gösteriyorum, çok rahat bir hareket. Bu kadar. Bir daha gösteriyorum arkadaşlar. Topu çekiyorsunuz. Sol, sağ, sol. Şimdi çok yavaş bir şekilde hareketi anlatacağım. Cidden kolay bir hareket. Ayakkabıyla beraber yaptığınız zaman cidden çok rahat yaparsınız. Ben burada halıdayım, çoraplayım. O yüzden biraz zorlanıyorum ama ayakkabıyla zaten top ayağınız, top istediğiniz yere geliyor zaten. Şimdi arkadaşlar önce bir ayağınız ileride, bir ayağınız geride. Topu öne doğru çekiyorsunuz. Çektikten sonra top ayağınızı geçecek. Bakın çektim, onu geçti. Sonra diğer ayağınızı topun üzerinden geçiriyorsunuz. Top hala gidiyor bu arada. Sonra bir daha geçiriyorsunuz. Sonra diğer tarafa. Şimdi bir daha arkadaşlar bunun biraz anlaşılması da zor olabilir. Topu çektiniz. Solu geçirdiniz. Solu bir daha geçirdiniz. Sonra sağ ayağınıza diğer tarafa. Şöyle biraz daha geniş bir şekilde alan bulmaya çalışayım. Çektiniz. Solu geçirdiniz. Bir daha geçirdiniz diğer tarafa. Bakın çok yavaş bir şekilde gösteriyorum. Topu çekiyorsunuz. Şu topu çekiş zaten basit. Bunu yaparsınız. Şöyle. Şu şekilde. Topu çekiyorsunuz. Sonra sol ayağınızı geçiriyorsunuz. Sol ayağınızı bir daha geçiriyorsunuz. Diğer tarafa gidiyorsunuz. Hareketi bir daha göstereyim. İnşallah yapabilirim. Hah, oldu. <laughs> Biraz uzun bir yer gerekiyor. Burası 2-2,5 metrelik bir yer olduğu için alan çok dar. Bu hareketi 4-5 metrede yapsanız yaparsınız. O yüzden öyle oluyor. Evet arkadaşlar. Çok yavaş bir şey. Tam içime sinmedi bu hareket. Anlaşılmamış olabilir. Bir kere daha anlatacağım. Arkadaşlar topu çekiyorsunuz. Hangi ayağınızı kullanıyorsunuz? Çektiniz. Sol ayağınızı üzerinden geçiriyorsunuz. Sol ayağınızı bir daha geçiriyorsunuz. Diğer tarafa gidiyorsunuz. Şimdi bir daha gelelim. Top bu sırada her zaman gidecek. Bakın top hiç durmuyor. Bir kere tekerliyorsunuz. Top hiç durmayacak. Top gitmeye devam edecek. Ve yapacaksınız. Ama önce size tavsiyem bu hareketi top duruyorken deneyin. Bakın topu çektim. Top duruyor. Şu an kıpırdamıyor. Solu geçirin. Solu bir daha geçirin. Diğer tarafa gidin. Yani hatta direkt şundan başlayın. Hiç çekmeyin falan. Top dursun. Sol ayağınızı geçirin. Sol ayağınızı bir daha geçirin. Diğer tarafa. Bakın sol ayağımı geçiriyorum. Önce içe doğru. Sonra dışa doğru geçiriyorum. Sonra diğer tarafa gidiyorum. Evet. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Bu hareket gerçekten çok zor değil. Sadece biraz mantığını çözmeniz gerekiyor. Alışınca zaten hareket çok rahat bir şekilde yapılıyor. Evet, kaç oldu şimdi? Dördüncü hareketimizi gösterdik arkadaşlar. Beşinci hareketimize gelelim.
Beşinci hareket, videonun en başında bir hareket göstermişim. Şu hareket. Şunu göstermiştim. Dedim bu hareketi çoğu defans oyuncusu, çoğu rakip bilir demiştim. Şimdi bu hareketi kullanarak onları kandırmanın bir yolunu göstereceğim. Arkadaşlar önce hareketi göstereyim. Ayağımızın dışıyla her zamanki gibi topu ayağımızın dışıyla sürüyoruz. Şu an hızlıca top sürdüğümü düşünün. Daha sonra sağ ayağımızı önce hareketi yapayım arkadaşlar anlatmadan önce. Hareket bu. Hareket bu. Şimdi çok basit, bu benim ne işime yarayacak gibi görünüyor olabilir dışarıdan bakınca. Şimdi hareketi yavaş yavaş anlatıyorum. Ayağımızın dışıyla topu sürüyoruz arkadaşlar. Daha sonra sürdüğümüz ayağımızı topun üzerinden geçiriyoruz. Hangi ayağımıza sürüyorsak onu geçiriyoruz. Sonra hani şunu vardı ya en başta, şunu yapmıyoruz da şöyle yapıyoruz, buraya gidiyoruz. Yani arkadaşlar bu çalımda rakip bizim şunu yapacağımızı sanacak aslında. Topu sürüyoruz ya, böyle yaptım buraya gittim. Bunu yapacağımızı sanacak. Ama biz onu yapmıyoruz. Topu sürüyoruz. Sağ ayağımıza bunu yapar gibi yapıp diğer tarafa. Bir daha anlatıyorum arkadaşlar. Rakip bizim şunu yapacağımızı sanacak. Bakın şununla bir anlaşalım. Top geliyor. Şöyle yaptık ya, rakip bizim buraya gideceğimizi sanacak. Ama biz onu yapmayıp rakibi kandırıyoruz. Şunu yapıyoruz. Şöyle yaptık. Bunu çekmedik diğer tarafa. Evet, bir daha gösteriyorum arkadaşlar son hareketimizi. Topu sürüyoruz. Sürüyoruz, sürüyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle, böyle. Çok basit bu da. Yine topu hiç sürmeyin. Top dursun. Yine hiçbir şey bilmediğinizi varsayıyorum. Ayağınız üzerinden geçirin. Şunu yana geçirin. Bak bunu üzerinden değil. Sağı geçiriyorsunuz. Bunu da şöyle yapıyorsunuz. Sonra diğer tarafa. Evet arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna geldik. 5 tane çok zor olmayan, hadi kolay demeyeyim ama çok zor da değil bu hareketler. Hatta 5 hareketin 3'ü kolay yani. Özellikle en baştaki hareketler çok etkili ve çok rahat bir şekilde rakibi geçmenizi sağlayacak hareketlerdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Her çeşit sorularınızı sorabilirsiniz. Cevaplayacağım. Elimden gelince yorumlara, sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Takıldığınız, aklınıza takılan bir şey ne olursa, abi şunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum veya benden büyükler varsa, çok yoktur kanalımızda ama soruları sorabilir. Her türlü soruyu açayım. Hatta açıklama kısmına da Instagram adresimi bırakayım. Olmadı. Oradan da her türlü soru sorabilirsiniz yani. Her zaman bütün sorulara cevap vereceğim. Dediğim gibi inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.